Ayrıca bildiğiniz gibi üç Eylül'de Ethem'in altıncı mahkemesi görülecek. Daha önce belirttiğimiz gibi gözler önünde işlenmiş cinayetlerin hesabının sorulması için dört, beş, altı daha bilmem kaçıncı duruşmalardan bahsediyor olmamız bile hukuksuzluğu, adaletsizliği anlatmamıza yetiyor. Mahkeme için sosyal medyada çağrı yapanlara, gündeme getirenlere dava açmakla tehdit ediyorlar. Devrimci dayanışmamızı kırmak için sefilce çabalaşmaya devam ediyorlar. Hepimiz daha önce de Ethem gibi diğer gezi şehitlerimizin davalarında olduğu gibi yeniden birlik olalım ve onlara dayanışmamızı kırmak için giriştikleri bu acınası çabalarının boşa çıkacağını tekrardan gösterelim. Farklı şehirlerden Ankara'ya kalkacak araçlarla Ankara'da olup davamıza bir kez daha sahip çıkalım. Ethem'in ailesi ve yoldaşları, dostlar olarak onun bizim için daima ölümsüz olduğunu onlara tekrar tekrar haykıralım. Sarısülük ailesi adına İkrar Sarısülük. Ee, Salı günü akşam için e, Ethem'in duruşması için bize otobüs tahsis eden Sarısülük ailesi adına Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş'a, Sarısülük ailesine teşekkür ediyorum.